Çaykur Rizespor 1, Fenerbahçe 3. Şikemsi bir futbol karşılaşmasının ardından Çaykur Rizespor'un buradan puan alması Bülent Ersoy'un çocuk yapmasından daha zor. Devreyi 1-0 önde kapatan Çaykur Rizespor takımı devre arasında kimlerden talimat aldı ki bu pozisyonda Çaykur Rizesporlu oyuncunun el hareketiyle orta yapması izin verip Serdar Dursun'un golüne hiçbir şekilde müdahale etmedi. Dzeko'nun ikinci golünde Fenerbahçeli Tarık burada ne yapmaya çalışıyor? Ben gerçekten anlamış değilim. Geçen hafta Fenerbahçe'ye penaltı verilen bu pozisyonda da ne VAR araya giriyor ne de Arda kardeşler hiçbir müdahalede bulunmuyor. Alıştık biz zaten ama Fenerbahçe'de belki şaşırmıştır. Biz penaltısız nasıl galip geldik diye. Penaltıya ihtiyaç yok zaten. Çaykur Rizespor'da penaltı jokeri gibi bir takım. Biz rahatız. Hiçbir şekilde ağlamıyoruz. Lideriz. Lider olmaya da devam edeceğiz. Ama siz talimat almadan hiçbir karşılaşmayı galip gelemiyorsunuz. Onu da özellikle paylaşmış olalım. Bizi takip etmeyen dostlarımız lütfen takip ederse gerçekten seviniriz. Yayınımızı beğenen arkadaşlarımız beğenip artı tuşuna basarsa çok kişiye sesimiz duyulur. Bizi her zaman takip etmeyi unutmayın. En güzel gününüz böyle olsun. Hoşça kalın.